That a hundred thousand
Projeksiyonu gördünüz. Oradaki sayı bizim gerçek sayımız. yüz binden iki yüz bine. Biz bunun alt ve üst sınırlar olduğunu düşünüyoruz.
can do a lot better than that.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki koronavirüs kaynaklı ölümlerin sayısı Çin'i geride bıraktı. Son verilere göre A B D, İtalya ve İspanya'nın ardından en çok can kaybının yaşandığı ülke oldu. Koronavirüsle mücadele görev gücünde yer alan doktorların çizdiği tablo ürkütücü. Ülkede salgına karşı alınan önlemlere uyulması durumunda bile yüz ile iki yüz bin kişinin ölebileceği belirtiliyor. A B D Başkanı Donald Trump ise önümüzdeki iki haftaya dikkat çekti, ülkeyi zorlu günlerin beklediğini söyledi.
We're gonna go through a very tough two weeks.
Amerikan halkının ilerideki zor günlere hazırlıklı olmasını istiyorum. İki hafta çok zor geçecek ve umarım uzmanların öngördüğü gibi sonunda tünelin ucunda bir ışık görmeye başlayacağız. Ama bu iki hafta çok acı verici bir iki hafta olacak.
Very, very painful two weeks.
Trump vatandaşları ve işletmeleri üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmeye çağırdı. Tedbirlere uyulmasının ölüm kalım meselesi olduğunun altını çizdi. A B D yurt dışındaki vatandaşların ülkeye getirilmesi için de çalışmalarını sürdürüyor. Şu ana kadar elliden fazla ülkeden yirmi beş binin üzerinde A B D vatandaşı tahliye edildi. Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, ticari ve devlet destekli uçuşların yakında sona erebileceğini belirtti. Yurt dışındaki vatandaşlara acele edin çağrısı yaptı.
Been killed. This is tragic. Uh, my.
Binlerce vakanın görüldüğü New York'ta hastanelerin yetersiz kalması üzerine Central Park'a bir ilk yardım hastanesi kuruldu. Michigan, Louisiana, New Orleans ve Kaliforniya'da da sahra hastaneleri kurma çalışmaları sürüyor. New York valisi Andrew Cuomo'nun kardeşi C N N International sunucusu Chris Cuomo da koronavirüse yakalandı. A B D Gıda ve İlaç Dairesi F D A iki dakikada sonuç veren teste onay verdi. Söz konusu test yalnızca sağlık yetkilileri tarafından yapılabilecek.